Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnen nâse le yehuccûne ve ya'temirûne ve yagrisûne nehle ba'de huruci ye'cuce ve me'cuc. İnsanlar Yecüc ve Mecüc çıktıktan sonra da hac yaparlar, umre yaparlar, hurma dikerler buyuruyor aleyhisselam. Ebu Sa'id el-Hudri'nin rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yunadi munadin inne lekum en tahyev fela temutu ebeda ve inne lekum en tasihhu fela tesqamu ebeda ve inne lekum en teşibbu fela tehramu ebeda ve inne lekum en ten'amu fela tebteisu ebeda fezâlike kavluhu azze ve cel ve nudu en tilkumul cennetu urithumuha bima kuntum ta'melun. Ahirette cennet ehline bir munadi şöyle nida eder. Artık sizler için yaşamak vardır, asla ölüm yoktur, ölmek yoktur. Sağlık vardır, hastalık yoktur. Sizin için gençlik vardır, yaşlılık yoktur. Sizin için rahatlık vardır, sıkıntı yoktur. Bu Allahu Teala'nın şu ayetinin gerçekleşmesidir. İşte bu yapmış olduklarınızdan dolayı mirasçı kılındığınız cennettir diye onlara nida edilir. Ayet-i Kerime Araf suresinin 43. ayet-i kerimesi. Hadisimizi aynı zamanda İmam Müslim, Tirmizi, Ahmet bin Hanbel'de rivayet ediyorlar. Ebu Hureyre ve Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'unun ikisinin de rivayet ettiği bir hadis. Ennehuma şehide ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal: İza kâlel abdu la ilahe illallah vallahu ekber kâle tebâreke ve teâlâ sadaka abdi la ilahe illa ana ve ana ekber. Kâle la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh kâle tebâreke ve teâlâ sadaka abdi la ilahe illa ana ve ana vahdi. Fe izâ kâle la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh kâle sadaka abdi la ilahe illa ana la şerîke li. Kul la ilahe illallah vallahu ekber. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah en büyüktür dediği zaman Allahu Teala kulum doğru söyledi. Benden başka hiçbir ilah yoktur ve ben en büyüğüm. Kul la ilahe illallah la ilahe illallah vahdeh. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yalnızca o vardır, yani tektir dediğinde Allahu Teala kulum doğru söyledi. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Yalnızca ben varım. Ben tekim yani ilah olarak.
Kul la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yalnızca O vardır. Onun hiçbir ortağı yoktur dediğinde Allahu Teala kulum doğru söyledi. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Yalnızca ben varım. Benim hiçbir ortağım yoktur der. Kul şöyle dediğinde La ilahe illallahu la ilahe illallahu lehul mulku ve lehul hamd kâle sadaka abdi la ilahe illa ana liyel mulku ve liyel hamdu. Kul la ilahe illallahu lehul mulku ve lehul hamd dediğinde Allahu Teala kulum doğru söyledi. Benden başka ilah yoktur. Mülk benimdir. Hamd de bana aittir. فَإِذَا قَالَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللّٰهِ قَالَ صَدَقَ عَبْدِي لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِي قَالَ أَبُو إِسْحَاقَ ثُمَّ قَالَ الْأَغَرُ شَيْئًا لَمْ أَفْهَمْهُ فَقُلْتُ لِأَبِي جَعْفَرْ مَاذَا قَالَ قَالَ مَنْ رُزِقَهُنَّ عِنْدَ مَوْتِهِ لَمْ تَمَسَّهُ النَّارُ. Kul La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. La havle ve la kuvvete la ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah dediğinde Allahu Teala kulum doğru söyledi. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Güç ve kuvvet ancak benimledir der. Ebu İshak şöyle dedi. Sonra Egar anlamadığım bir şey söyledi. Ebu Cafer'e ne dedi diye sordum. Kim öleceği zaman bu sözlerle rızıklandırılırsa ona cehennem ateşi dokunmaz dedi diye cevap vermiştir. Bu hadisimizi aynı zamanda İmam Tirmizi ve aynı zamanda İbn-i Mace de rivayet etmişler. Bir sonraki hadis de hemen hemen bir önceki hadise benziyor. Yine aynı iki sahabiden gelen rivayette, o rivayeti de Egar rivayet ediyor. Yine Egar'ın Ebu İshak'tan rivayetine göre o şöyle dedi. İlla ennehu zâde fîhî kâle ve men kâle fî maradih thumme mâte lem yedhulin nâr. Kim bunları hastalığında söyler sonra da ölürse cehenneme girmez dedi. Ebu Said'in rivayeti Efendimiz şöyle buyurdu. Harajtu li salati subhi felaqiyeni şeytanu fi suddetil mescidi fezahameni hatta inni la acidu min şa'rihi festemsektu minhu fekhanaktuhu hatta inni la acidu barda lisanihi ala yedi felevla da'vetu ahi Süleyman لأصبح مقتولا la tenzuruna ileyhi. Sabah namazı için çıktım. Şeytan kapıda, mescidin kapısında benimle karşılaştı. Peygamberimiz diyor bunu. Beni sıkıştırdı. Öyle ki ben şu anda onun saçını hissediyor gibiyim. Ondan tuttum ve boğazını sıktım.
O kadar ki şimdi ben sanki onun dilinin soğukluğunu elimin üzerinde hissediyorum. Şayet kardeşim Süleyman Aleyhisselam duası olmasaydı o karşınızda ölmüş bir vaziyette ona bakardınız. Diğer rivayetimiz Ebu Said el-Hudri'den geliyor. Hatta bir rivayette de mesela bu hadis-i şerifimizi aynı zamanda Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam eğer Süleyman Aleyhisselam duası olmasaydı ben onu caminin direklerinden birine bağlarım. O Medine'nin çocukları da onunla oynardı diyor Efendimiz Aleyhisselam. Ebu Said'in rivayeti şöyle dedi. Haracna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekâne izâ sâra fersahan tecevveze fis salati. Resulullah Aleyhisselam'la beraber yola çıktık. Bir fersah yürüdükten sonra namazları kasretti. Yani bir kimse şehrin sınırlarını aşarsa o kimse, yani mesela ne diyelim, Urfa'ya giden bir adam Gatem'i geçtikten sonra artık seferi namaz kılabilir. Ya da işte Başpınar'ı gezen ya da mesela Dülük Ormanı geçen bir adam, Antep için söylüyorum, o kimse ne yapmış olur? Artık oradan sonrasını seferi kılabilir. Çünkü şehrin sınırlarını, evlerini geçmiş olur. Efendimiz Aleyhisselam da bir fersah yürüdükten sonra ne yapıyor? Seferi kılıyor. Muhtemelen gittiği yer seferilik miktarıdır. Ondan dolayı Efendimiz Aleyhisselam seferi namaz kılıyorlar. Aynı sahabeden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ daraba ahadukum khâdimehu fezekerallaha azze ve cel felyerfa' yedehu. Biriniz hizmetçisini, kölesini ve ücretli işçisini dövdüğü zaman Allah hatırlarsa elini onun üzerinden kaldırsın ya da o kimse Allah'ı zikrederse ne yapsın? Elini onun üzerinden kaldırsın. Hatta Peygamber Efendimiz sahabeden birisine bir köle veriyor. Diyor ki bunu dövme çünkü ben bunu namaz kılarken gördüm diyor Aleyhisselatü Vesselam. <coughs> Aynı sahabeden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. İhtecce Adem ve Musa aleyhisselam fekale Musa ente halifetullah biyedihi eskeneke cennete ve escede leke melaikete feahracte zurriyeteke minel cenneti ve eşkaytehum fekale Adem aleyhisselam ente Musa ellezî istafâke Allahu bikelâmihi ve risâletihi telûmuni fî şey'in vecedtuhu قد قدر علي قبل أن أخلق قال فحج آدم موسى فحج آدم موسى. Adem Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam tartıştılar. Musa Aleyhisselam sen Allah'ın kendi eliyle yarattığısın. O seni cennetine koydu. Meleklerini sana secde ettirdi. Sen ise zürriyetini cennetten çıkardın ve onları perişan ettin dedi. Adem Aleyhisselam da sen Allah'ın sözü ve elçiliği ile seçtiği Musa'sın.
Daha ben yaratılmadan önce hakkımda takdir edildiği için karşılaştığım şeyden dolayı mı beni kınıyorsun dedi. Peygamber Efendimiz Adem Aleyhisselam Musa'ya galip geldi. Adem Aleyhisselam Musa'ya galip geldi dedi. Ebu Said'in rivayeti şöyle dedi. Su ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an evladil müşrikin fekale Allahu a'lem bima kanu amilin. Peygamber Aleyhisselam'a müşriklerin çocuklarının ahiretteki durumları hakkında soruldu. O da onların ne yaptığını Allah bilir dedi. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La tuşeddul matiyyu illa ila thelâthi mesacide. Mescid-il Haram ve Mescid-i Rasul ve Mescid-i Aksa. Ancak şu üç mescide yolculuk yapılır. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Aksa. Yani bir kimse bunlar için bilet alsa ve sadece uçakla gitse, Mescid-i Haram'da iki rekat namaz kılıp geri dönse caizdir, olur. Ama bir başka cami için bu üç mescid haricinde olmaz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam özellikle bunlar için hadisleri var. Kuba için de ayrıca hadisi var. Ebu Said el-Hudri'nin rivayeti şöyle dedi. Salla bina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-fecra bi aksari sureteyni minel fecr minel Kur'ani. Fekultu ya Resulallah salleyte binel yevme salate ma kunte tusalliha. Kâle inni semi'tu savta sabiyyin fi saffin nisa. Resulullah Aleyhisselam sabah namazını bize Kur'an'ın en kısa iki suresiyle kıldırdı. Ey Allah'ın elçisi, bize hiç kıldırmadığın şekilde namaz kıldırdın dedim. O da kadınlar safında bir çocuğun sesini işittim. Bunun için namazı kısa tuttum dedi. Ebu Said el-Hudri'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İzâ daraba ahadukum khâtime fezekkerallah azze ve cel felyerfa yedehu. Önceden de bu hadis geçti biraz önce. Biriniz hizmetçisini dövdüğü zaman Allah'ı hatırladığında elini onun üzerinden kaldırsın buyurdu Aleyhisselam. Ebu Said el-Hudri'nin rivayeti yine şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekûlu fi duburi salati la adri qable't teslim ev ba'de't teslim Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Resulullah Aleyhisselam namazın peşinden selam vermeden önce mi yoksa sonra mı hatırlamıyorum şöyle derdi. Senin Rabbin izzet sahibi olan Allah onların eksik nitelemelerinden beridir. Gönderilen elçilerin üzerine selam olsun, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Tabi bu aynı zamanda Saffat suresinin 180 ve 182. ayet kerimesi. Yani Efendimiz Aleyhisselam bunu selam vermeden önce mi okudu yoksa selamdan sonra mı okudu? Sahabe diyor ki bilemiyorum diyor. Neydi bu? Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Aynı sahabiden gelen rivayette şöyle dedi. Kâne raculun minel ensar ve kâne zayıfen ve kâne lehu hâcetun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fearâde en yelkâhu alâ halâin feyubdiye lehu hâceteh. Ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muaskiran bil batha ve kâne yeci'u minel leyli feyatufu bil beyt hatta izâ kâne fî vecihi sahari raca'a fasalla bihim salâtel gadâti. قال فحبسه الطواف ذات ليلة حتى أصبح، فلما استوى على راحلته عرض له الرجل فأخذ بخطام ناقته فقال: يا رسول الله، لي إليك حاجة. قال: إنك ستدرك حاجتك. فأبى، فلما خشي أن يحبسه خفقه بالصوت خفقة، ثم مضى فصلى بهم صلاة الغداة، فلما انفلت أقبل بوجهه على القوم، وكان إذا فعل ذلك عرفوا أنه قد حدث أمر، فاجتمع القوم حوله. Muhacirlerden bir adam vardı, zayıf birisiydi. Peygamber Aleyhisselam'a da arz edeceği bir ihtiyacı vardı. İhtiyacını ona açmak için onunla yalnız kalmak istiyordu. Resulullah Aleyhisselam da Batha'da orduyu konaklatmıştı. Geceleri gelip Kabe'yi tavaf ediyor, seher vakti girince de dönüp onlara sabah namazı kıldırıyordu. Bir gece tavaf onu sabaha kadar meşgul etti. Bineğine binip yerleştiğinde adam onun önüne çıktı. Devesinin yularından tutup, ey Allah'ın elçisi, benim sana söyleyeceğim bir ihtiyacım var dedi. Peygamber Efendimiz de ona ihtiyacını gidereceksin dedi. Adam bundan kaçındı. Adamın kendisini alıkoyacağından korkunca kırbacını hafifçe ona dokundurdu. Sonra da gidip onlara sabah namazını kıldırdı. Namazı bitirdiğinde yüzünü oradakilere döndü. O böyle yaptığı zaman anlıyorlardı ki bir olay olmuş. Oradakiler onun etrafında toplandılar. O da şöyle buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam: Eynellezî celettu ânifen fe'âdeha in kâne fil kavmi felyakum. Kâle fece'ale'r raculu yekûl e'ûzu billahi thumme bi rasûlihi. Ve ceale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekûl udnuh udnuh. Hatta izâ dena minhu fecelese Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyne yedeyhi ve nâvelehu sawte fekâle khuz bimecledike faqtas. فقال أعوذ بالله أن أجلد نبيه. قال خذ بمجلدك لا بأس عليك. قال أعوذ بالله أن أجلد نبيه. قال خذ إلا أن تعفو. قال فألقى الصوت وقال قد عفوت يا رسول الله. فقام إليه أبو ذر فقال يا رسول الله، تذكر ليلة العقبة وكنت أسوق بك وأنت نائم، وكنت إذا سقته أبطت، وإذا أخذت بخطامها اعترضت، فخفقت خفقة بالصوت فقلت قد أتاك القوم وقلت لا بأس عليك.
Hocam vakit geçiyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz önce vurduğum şahıs nerede diye sordu. Sözünü tekrarladı ve eğer bu topluluk içindeyse kalksın dedi. Adam başladı. Önce Allah'a sonra da elçisine sığınırım demeye. Resulullah Aleyhisselam yaklaş yaklaş diyordu. <clears throat> Derken adam ona yaklaştı. Resulullah Aleyhisselam onun önüne oturdu ve kırbacı ona verip kırbacını alıp kısas al dedi. Adam ben Allah'ın peygamberini kırbaçlamaktan Allah'a sığınırım dedi. O da kırbacını al, önemli değil dedi. Adam peygamberini kırbaçlamaktan Allah'a sığınırım dedi. Peygamber Efendimiz kırbacını al, olmaz diyorsun o zaman affedersin dedi. Adam kırbacı attı ve affettim ey Allah'ın elçisi dedi. Ardından Ebu Zer Peygamber Efendimiz'e doğru kalkıp ey Allah'ın elçisi, Akabe gecesini hatırlıyor musun? Sen bineğin üzerinde uyurken ben seni götürüyordum. Götürdüğüm zaman senin deven tökezledi. Ben de onun yularından tutup önüne geçtim ve sana kırbaçla vurup işte sana topluluk geldi dedim. Sen de önemli değil dedin. Ey Allah'ın elçisi benden kısas al dedi. O da affettim dedi. Ebu Zer kısas al benim için bu daha sevimli dedi. Efendimiz Aleyhisselam ona kırbaçla vurdu. Resulullah Aleyhisselam'ın vurduğu kırbaçtan dolayı onun bağırdığını gördüm. Resulullah Aleyhisselam ey insanlar Allah'tan korkun. Vallahi bir mümine zulmeden diğer bir müminden Allah Teala kıyamet gününde muhakkak intikamını alır. Eyyuhen nas ittakullah fevallahi la yazlimu mu'minun mu'minen illa intakamallahu minhu yevmel kıyame buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.